Selam gençler, hoş geldiniz bugün. <gasps> Abi! Bildiğinde adam ne yaptı söyleyeyim mi size? Bildiğin e, babamın iş arkadaşı babamı alıp götürdü. Saat altıda bu arada. Dışarıda vlog çekiyorum. Hayır alın size kar bakın. Bakın kar. Baksanıza babamın arabasının önüne. Mis gibi kar bakın bakın. Burada. Aa, şaka maka gittiler ha. Bakın şurada benim ev. <laughs> Şurada komşu ev. Şurada üst taraf. Ee, bak gitti gitti gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüzdür. Her neyse. Ya hak. Bakın şimdi. Ya hak. Ya bağırıyormuşum lan. <laughs> Bunları mahvedeceğim oğlum, hazır mısınız? Bir saniye. Tamam da. Devam ediyor. Ay. Ay. Bak ben bunu böyle tutayım. Her neyse. Evet, sessiz ol olduğuma bakmayın. Ben içimden çok ses çıkartıyorumdur ya. Ben hemen en çok içimden konuşuyorum. Ve motorum da hiç sığmıyor. Bakın kar kar. Mis gibi kar da. Oğlum ya gençler beni de göremiyormuş. Işığa doğru kendimi yansıtayım. Hemen selam gençler, bakın bu da kar. Nedense nedense bir nedense bir şey olmuyor ya. Karanlık yani hava. Bakın hava. Hava karanlık ya. O yüzden olmuyor. Oğlum ha, am, ambulans geçti lan. Yemin ederim ambulans geçti. Allah çarpsın bakın. Işığı gördünüz mü? Bakın ışığa. Işığı gördünüz mü? Böyle rengarenk. Yani ambulans geçti demek bu da. Allah Kur'an çarpsın ki yemin ederim ambulans geçti. Oha. Her neyse gençler. Ee, e, bugün videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.